Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Ben Nebihe Polat.
Ben de Leyla İlhan Çakan.
Uzun bir süredir sizlerle yokuz çünkü tatil oldu.
Aynen. Bir aylık bir tatil yaptık. Dinlenip geldik.
Evet, Leyla İstanbul'a uğurladık. Geldi.
Aynen.
O yüzden bir ara verdik. Ama sizleri çok özledik.
Evet. Umarım siz de bizi çok özlemişsinizdir.
Öyle düşünüyoruz. <laughs> Özlemişlerdir ya.
<laughs> Özlemişsinizdir. Şimdi dönemin ilk videosunu Kırmızı Oda Nazlı ve Recai'nin hikayesiyle sizlere sunmak istedik.
Evet.
Çünkü biz de çok etkilendik bu hikayeden.
Dikkatimizi de çekti.
Aynen.
Hoşumuza da gitti böyle. O yüzden onu izleyip bir analiz edelim dedik.
Evet, başlamadan önce ben hemen bir açıklama yapmak istiyorum.
Evet, buyurun.
<laughs> Şimdi <laughs> kamuoyuna duyuru.
Kamuoyuna duyurulur.
Şimdi yorumlarda yazan bir iki kişi olmuştu. Onlara cevaben hem de belki merak edenler de olmuştur onlarla birlikte.
Hı hı.
Şimdi kamerada da normal hayatta da öyle. Ben sol gözümden, sol göz kapağı düşüklüğünden dolayı ameliyat olmuştum. O yüzden gözlerim mesela kırpılırken falan bir tanesi daha çok kırpılıyor, birisi çok çok az kırpılıyor.
Evet.
Bunu söylemek istedim. Nedeni o yani. Ameliyat olmamdan ve çocukluktan gelen bir göz kapağı düşüklüğü olduğu için. Bu şekilde. Merak edenlere <laughs> aynen yorumlarda yazmıştınız çünkü.
Yani merak edenler olmuş.
Yorumu ben hani yorumda yazmak istemedim. Burada hepinize açıklamak istedim ki merak edenler olursa bir daha sorma gereğinde bulunmasınlar.
Aynen.
Bu şekilde.
Bu açıklamayı da yaptıktan sonra
<laughs> Aynen. Bana bu açıklamayı da yaptırdıktan sonra.
teşekkür ederiz falan. Konumuza geçelim o zaman.
Tamam.
Evet, Nazlı ve Recai. Büyük ihtimalle hani çoğu kişi izlemiştir ve biliyordur. Karı koca çok böyle Nazlı baktığımızda çok güzel bir kadın.
Aynen.
Hani dıştan baktığımızda böyle kendine güvenen bir kadın.
Evet.
Ama maalesef karı koca ilişkisinde tam tersi.
Aynen. Şimdi neler oluyor? Bunlar birbirlerini seviyorlar. Daha doğrusu Recai önce çok seviyor.
Evet,
Nazlı'nın peşinden koşuyor. Neler yapıyor neler.
aynen.
Ondan sonra Nazlı'nın da bu çok hoşuna gidiyor.
Tabii.
Aynen. Sonrasında evleniyorlar. Bir şekilde Recai onu ikna ediyor.
Evet.
Evleniyorlar. 5 yıl.
Birkaç yıl güzel gidiyor evlilikleri.
Aynen. Aynen. 5 yıldan sonra işler bir anda tersine dönüyor. Recai artık Nazlı'yı istemez oluyor. Ama Nazlı bunu bir türlü kabullenemiyor.
Boşanmak istiyor.
Olay böyle gidiyor ve bunun için Nazlı terapiye gidiyor.
Evet. Ki zaten ilk geldiğinde de böyle ağlıyor böyle işte aslında o beni bırakmak istemiyor, beni seviyor biliyorum. Böyle krizlere giriyor böyle ağlama krizine ki hani hepimiz yani ben kendi adıma şok oldum.
Evet.
Niye bu kadar hani aşırı bu tepkiyi veriyor ama tabii Nazlı'nın hikayesini inceledikçe gördükçe aslında farklı farklı olaylar.
Aynen. Aynen. Biz de bugün Nazlı'nın üzerinden ayrılık kaygısı nedir, terk edilme korkusu neden oluyor?
Kedilme.
Yani Nazlı neden bu kadar terk edilmekten korkuyor?
Hı hı.
Terk edilmemek için Recai'nin ayaklarına bile kapanıyor.
Evet.
Yani bunu konuşmak istedik Nazlı'nın üzerinden.
Hı hı. Boşanmanın çocuklar üzerindeki etkileri, yani böyle genel bir inceleyeceğiz konuyu.
Aynen. Ben o zaman hemen şeyden başlayayım mı Sayın Polat?
Neyden?
<laughs> Mesela her zaman biz uzmanlar ne yapıyoruz?
Hı hı.
Çocukluğa gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Kırmızı Oda'da da olduğu gibi. Bu arada Kırmızı Oda'yı çok eleştiren ruh sağlığı uzmanları var. Ama ben kendi adıma gerçekten çok severek izliyorum. Çünkü önemli olan verdiği mesajlar bence ve çok güzel mesajlar verdiğini düşünüyorum topluma karşı.
Bir farkındalık oluşturuyor sanki.
Aynen. Çok güzel bir farkındalık oluşturuyor bence.
Hı hı.
Aynen bunu da söyledikten sonra hemen ben Nazlı'nın hikayesi üzerinden bu ayrılık kaygısına ve terk edilme korkusuna gelmeden önce ben aslında şundan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Çocukluğa bir indiğimiz zaman 0-2 yaş dönemine, ta ilk doğduğumuz zaman var ya, oraya indiğimiz zaman 0-2 yaş dönemi aslında fiziksel, duygusal, ruhsal gelişimin en hızlı olduğu dönem.
Hı hı.
Bu dönemde işte çocuk hani kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olduğu için hepimizin de bildiği gibi ne oluyor?
Aynen evet. Hı hı.
Anne ya da bakım veren kişiye muhtaç aslında.
Evet.
İşte bu muhtaçlık ilişkisi var ya, orada bir bağlanma ilişkisi oluşuyor bazen.
Evet, yani güvenli bir bağlanma olması gerekiyor bu süreçte.
Aynen. Heh. Güvenli bağlanma diye bir şey var anne ile çocuk arasında.
Hı hı.
Biz buna anne diyelim. Yani genelde bakımını veren anne olduğu için öyle diyelim.
Evet yani. Hı hı. Aynen.
İşler kolaylaşsın diye.
Hı hı.
Anne ile arasında eğer ki güvenli bir bağlanma oluşursa çocuğun ileriki ikili ilişkilerinde de yine güvenli bir ilişki oluyor.
Hı hı.
Tam tersi güvensiz bir bağlanma olursa o zaman da yine ilişkisini olumsuz etkiliyor.
Hı hı. Ya bu ilişkiler sadece romantik ilişki olarak algılamayın.
Tabii tabii.
Arkadaşlık ilişkilerinde de hani olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Aynen öyle. Kesinlikle. Böyle bir şey var yani. Peki güvenli bağlanma nedir yani? Hani çocukla anne arasında ne olursa bir güvenli bağlanma olur.
Hı hı.
Şimdi az önce saydığımız ihtiyaçları var ya çocuğun.
Hı hı.
Fiziksel ihtiyaçları var, duygusal ihtiyaçları var.
Duygusal.
Yani dokunma, güven gibi ihtiyaçları var.
Hı hı.
Anne eğer bunları duyarlı olursa, mesela çocuk acıktı, ağladı, buna duyarlı olursa ya da çocuğa dokunmaya, sevgi göstermeye duyarlı olursa çocuk der ki evet ben korunmaya muhtacım ama bak beni böyle koruyan birisi var, güvenli bir ortamdayım.
Hı hı. Evet. Sürekli yanımda olacak, beni bırakmayacak biri var.
Heh, o zaman kafasına ne oluyor?
Ama Nazlı'ya bak. Hı hı.
Diyor ki ben güvenli bir dünyadayım aslında diye bir güzel bir ruh hali oluşuyor.
Hı hı.
Ama tam tersi olursa anne mesela reddedici bir tutum sergilerse ya da fazla korumacı bir tutum sergilerse bu ihtiyaçların karşılanmasında o zaman da güvensiz bir bağlanma oluşuyor.
Hı hı.
Aynı işte Nazlı'nda olduğu gibi.
Evet.
Ne oluyor orada mesela büyük ihtimal yani görünüşe göre.
Ki zaten orada görüyoruz hani Nazlı'nın ilkokul çağını gösteriyor bize. Ve annesi hani ilgisiz, daha çok hani eşiyle ilgilenen, hani eşini kıskanıyor sürekli, annesi ona takıyor ve Nazlı'yı ihmal ediyor.
Aynen. Kesinlikle.
Sürekli bir evde de kavga, bir tartışma da var ve ilgisiz büyüyor.
Sürekli değil mi? Hı hı.
Yani o sevgiyi Nazlı bir türlü hissedemiyor. Hatta sokakta oynayan çocuklara bakıyor ve onlara çok imreniyor ki bunu görüyoruz.
Aynen. Değil mi?
Yani Nazlı bir çocukluk döneminde bir duygusal olarak ihmal edilmiş.
İhmal edilmiş.
Hı hı. Yani aslında sosyoekonomik olarak çok iyi.
Kesinlikle.
Hani herhangi bir maddi olarak sıkıntı yok ama duygusal olarak ihmal edilmiş.
İhmal edilmiş. Çünkü mesela aynen dediğin gibi <laughs> doğru.
Hı hı. <laughs> Evet.
Ben de onu diyecektim. <laughs> Şimdi yani bunları tümü işte bu bağlanmadır. Annenin işte sonrasını ihmal etmesi aslında terk edilme korkusunu daha sonra işte babası falan da terk edecek, ona da geleceğiz.
Hı hı. Evet.
Terk edilme korkusunu tetikleyen şeyler.
Ya bunlar hepsi travmatik bir olay. Belki bize aa ne var yani bunda basit görünebilir işte.
Tabii. Aynen.
Kızın işte her dediğini yapmış, yani okullara göndermiş, işte maddi olarak bir sıkıntı yok diyoruz ama gerçekten duygusal ihmalin hani izleri çok büyük hani ben hani fiziksel olarak hani fiziksel ihmal de öyle ama duygusal ihmalin daha önemli olduğunu ben düşünüyorum ki öyle.
Değil mi? Hı hı. Değil mi? Doğru. Zaten orada Recai de diyor ya, aa o sadece annesi onu, ay babası onu terk etmiş, onu mu söyledi size? Hemen kendini böyle acındırmak isteyince bunu anlatıyor falan diyor. Yani küçümsüyor bu olayı. Hani benim yaşadıklarım yanında onunki ne ki diyor.
Evet.
Ama her birey özeldir ve Nazlı'nın hayatında bu önemli bir şey olmuş. Gelelim şeye. Aslında boşanmayı mı anlatalım, ayrılık kaygısına mı geçelim sence?
Bence bir o süreçte hepsini bir alalım yani çok da sıkmayalım belki insanlar izlemek istemeyebilir.
Tamam. Şimdi aynen ayrılık kaygısına gelelim. Yani videonun bu kısmında hemen bunu ele almak istiyoruz.
Evet.
Ayrılık kaygısı nedir aslında? Bir çocuğa bakım veren kişinin, onu koruyup kollayan kişinin yokluğunda çocuğun öz varlığını tehlikede hissetmesi.
Hı hı.
Yani öyle bir şey ki bu ayrılık kaygısı. Ne oluyor? Çocuk annesi ya da babası yanında olmadığı zaman sanki birisi ona bir zarar verecekmiş gibi hissediyor. O kadar yoğun hissediyor ki bunu kimse yani bağımlı hale geliyor ailesine ya da bakım veren kişiye karşı.
Aynen.
Ayrılık kaygısı aslında bu. Hatta Karen Horney diye yani Karen Horney diyor ki çocuklar diyor dünyaya ayrılık kaygısıyla geliyorlar.
Hı hı.
Yani doğumundan itibaren aslında bu vardır diyor.
Evet.
Ailedeki huzura, ailedeki sevgiye bağlı olarak diyor bu ayrılık kaygısı ilerler ya da ne bileyim kötü duruma, yani ayrılık kaygısı tetiklenir yani.
Hı hı.
Sonra toparlayamadım.
Ki Nazlı'nın aile hayatına baktığımız zaman hem annesi duygusal olarak ihmal ediyor hem de evde sürekli bir kavga var.
Evet. Heh,
Sürekli bir huzursuzluk var ki terk edilme psikolojisinde baktığımız zaman evdeki huzursuzluk, kavga bile çocukta hani bu terk edilme psikolojisini oluşturuyor.
heh. Evet.
Bir de sonra beklenmedik bir şekilde baba artık dayanamıyor annenin baskılarına ve evi terk ediyor.
Doğru.
Bu da zaten üstüne eklenince hani Nazlı'nın küçüklükten oluşan hani bir şema oluşuyor. Terk edilme şeması ve sürekli bir tedirgin beni terk edecek biri.
Aynen öyle.
Hani güvenemiyor ve bağlanamıyor. Bu şekilde hani travmatik olaylar yaşıyor çocukluğunda.
Kesinlikle.
Yani orada şeyin dediği de çok doğru. Kırmızı Oda'da o değinilen noktaya ben de değinmek istiyorum. Mesela orada diyor ki işte diyor sen annen gibi olmamak için aslında onun tam tersini yapmışsın.
Hı hı.
Aslında bu çok doğru. Biz gördüğümüz tek ilişki anne babamızın ilişkisi değil mi?
Evet.
20-30 yıl ya da ne kadar yılsa artık annemizin babamızın ilişkisine şahit oluyoruz.
Ya onları örnek alıyoruz.
Ve aynen ve ne olursa olsun aslında bundan hiçbirimiz kurtulamıyoruz.
Hı hı.
Mesela ben 15 tatilde ailemin yanındaydım ve bir ay ben hani kendim gözlemleyince ve bu konuyu ele alacağımızı bildiğimiz için ben kendimi de gözlemlemek istedim. Baktım ki ben de annem babama nasıl davranıyorsa aslında çoğu yerde ben de eşime öyle davranıyorum ve ne yazık ki bundan kurtulmamız neredeyse imkansız oluyor. Sadece ne olur farkındalık oluştuktan sonra aynen.
Hı hı. Bunu kontrol altına almaya çalışırız.
Şu an ben mesela farkında olduğum için onu törpülemeye çalışıyorum. Rahatsız olduğum, annemden dolayı yaptığım şeyler var ama onlardan rahatsız olduğum bildiğim için ne yapıyorum?
Hı hı.
Onları törpülemeye çalışıyorum. Ya farkındalık çok önemli oluyor burada.
Evet. Aslında Nazlı'nın ilk ilişkisine baktığımız zaman ki onu da izlemişsinizdir. Yani ilk erkek arkadaşınla annesi gibi davranmaya başlamış.
Hı hı.
Çok fazla işte sürekli kıskançlık, sürekli neredesin, sürekli bir ilgi ihtiyacı, bir onaylanma ihtiyacı var.
Aynen. Kıskançlık. Aynen. Aynen aynen.
Ki yani erkek arkadaşı yurt dışına gidince de tamam yurt dışına gitti artık beni terk edecek. Orada başkalarıyla beni aldatacak.
Evet evet.
Ve sonuçta da zaten ayrılıkla sonuçlanıyor. Ha diyor bak benim dediğim doğru çıktı. Nasıl olsa bıraktı.
Evet.
Orada da zaten annesi de sürekli işte bütün erkekler böyle kızın babasını yine kötülemeye başlıyor böyle üstünde tuz biber oluyor böyle annesi.
Hı. Evet.
Recai'de de şöyle yapıyor hani Nazlı. Aslında bunu farkına varmadan bilinç dışı yapıyor.
Hı.
Bu sefer annem gibi olmayacağım, annem gibi ben boşanmayacağım, beni terk etmeyecek ve bu yüzden aslında kendisine uygun olmayan yani farklı olan, evet yani her açıdan farklı birin hani evleniyor ve tam tersini yapmaya başlıyor.
Kesinlikle. Ay, kültür farklı, yaşantı farklı. Aynen.
Bu sefer de şu yapıyor artık Nazlı farkına varmadan hani öz benliğini hani kendi benliğini yok sayıp sürekli eşinin ilgisini, sürekli onayını, sevgisini kazanmak için her dediğini yapıyor ve hani resmen kendini hani yok sayıyor.
Yok sayıyor. Hı. Kesinlikle. Yok sayıyor değil mi?
Bu da karı koca ilişkisini bitiriyor. Köle efendi ilişkisini başlatıyor. Yani eşini hani o rolü veriyor, kendisi de köle rolünü üstleniyor.
Evet.
Bir efendi hani kölesini dikkate alır mı?
Almaz.
İhtiyaçlarını karşılamaz, karşılar mı? Karşılamaz.
Karşılamaz. Zaten burada da hiçbir şekilde dikkate almıyor ve hatta psikolojik şiddete geçiyor olay.
Beğenmiyor artık onu.
Kadını beğenmemeye, kilosuna takmaya, başkalarının yanında aşağılamaya başlıyor.
Hakaretler.
Ki daha önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi bu uygulanan psikolojik şiddettir ve psikolojik şiddetin etkileri fiziksel şiddetten daha ağırdır.
Hı hı.
Zaten Naz'da da bunu görüyoruz.
Aynen.
Hatta intihar denemeleri falan da oluyor.
Bu intihar denemeleri bir de bana şeyi hatırlattı.
Neyi?
Sınırda kişilik bozukluğu diye bir tanımız var ya.
Evet. Hı hı.
Mesela sınırda kişilik bozukluğunun bazı özelliklerini taşıyor Nazlı. Bilmiyorum ilerleyen bölümlerde bunu ortaya çıkarırlar mı yoksa öyle bir şey var mı?
Evet. Şey de var, terk edilme korkusu hani psikolojisi olan kişilerde zaten hani sınırda kişilik bozukluğu da olabiliyor.
Değil mi? Olabilir.
Hani benzer tepkiler oluyor.
Sanki Nazlı'da da var çünkü.
Evet.
Sınırda kişilik bozukluğunda hemen nedir diye merak edenler için.
Çok şüphe. Sen açıkla istersen.
Aynen. Ha yani evet ne Polat'ın da dediği gibi <laughs> Sayın Polat.
Hı hı.
<laughs> Sayın Polat'ın da dediği gibi sınırda kişilik bozukluğu zaten uç noktalarda yaşıyor. Ya mesela birinci ilişkisinde çok fazla tam tersi mesela. Bir ikinci ilişkide Recai'de olduğundan tam tersi oluyor.
Hı hı.
Mesela uç noktalarda yaşıyor aynı Nazlı'da gördüğümüz gibi.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra dikkat amaçlı, bak dikkat amaçlı intihar girişimleri oluyor ki Nazlı'da da ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Dikkat amaçlı, Recai'nin dikkatini çekmek için.
Yani kendine aslında hani öz yıkım yok burada.
Ha, ha yani ben aynen öyle.
Sadece dikkati çekmek. Hani ben buradayım, farkınıma var diye.
Bir de dediği gibi şüphecilik, paranoya ve gördüğümüz gibi yani Nazlı'da bunların çoğu var.
Hı hı. Evet.
O yüzden aklımıza sınırda kişilik bozukluğu da geliyor Nazlı için.
Hı hı. Evet.
Öyle bir şey de olabilir. Zaten öyle bir şey olursa ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacaktır.
Hı hı. Yani bizler bu analizleri çıkardık. Yani terk edilme korkusunda şunu da eklemek istiyorum. Sadece hani babanın boşanması ya da annenin hani terk etmesi değil.
Tabii.
Ani ölüm olabilir.
Aynen.
Evde sürekli kavga gürültü varsa da çocukta yine bir terk edilme korkusu olur.
Ki var Nazlı'larda da.
Alkolik anne baba varsa burada da yine terk edilme korkusu oluşabilir çocukta.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Mesela benim dikkatimi o da çekmişti. Annesinin mesela sürekli yetişkin gibi davran, işte o mu daha güzel, ben mi daha güzelim falan diye Nazlı'ya sürekli bu baskı yapması da ilginç gelmişti bana.
Evet. Hı hı. Yani çocuğun gelişim çağına göre davranması gerekiyor ama anne tam tersini yapıyor burada ki bu da olumsuz etkiliyor.
Uygun. Hı, evet. Şimdi daha fazla uzatmak istemiyoruz ama şeyi de hemen açıklamak istiyorduk aslında.
Evet.
Bu boşanmayı hani nasıl açıklamalıyız?
Evet, çocuklar üzerindeki etkisi evet.
Aynen, çünkü Nazlı'nın bu terk edilme korkusu, ayrılık kaygısının nedenlerinden birinde boşanma olduğunu biliyoruz aslında hepimiz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi boşanma aslında evet belki bazen olağan bir şey haline geliyor. Çünkü boşanmak zorunda kalıyor çiftler. Ama çocukları burada anne babalar çok fazla ihmal ediyor. Nazlı'da da olduğu gibi kimse bu çocuk ne düşünüyor, acaba ne kadar etkilendi diye düşünmeyince asıl problem orada başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Ya çocuğun
Nasıl açıklamalıyız? Peki boşanma süreci çocuğun daha az etkilenmesi için neler yapmalıyız Sayın Polat?
hı hı. Ya ister istemez tabii ki çocuk etkili ama bunu en düşük seviye, minimum seviye düşürmek için onun anlayabilecek şekilde çok uzatmadan net ve açık bir şekilde anlatmalıyız durumu.
Aynen.
Burada sadece hani bir de çocuk aile düzeni bozulacağından korktuğu için de bir kaygı oluyor.
Aynen.
Burada hani bu çocuğa bu güveni vermeliyiz.
Hı hı.
Hani anne ve babasının her zaman ihtiyaç duyduğunu onun yanında olacağını bu güvenceyi vermeliyiz.
Kesinlikle.
Ve çocuğu bir de anne baba bazen şehri de terk etme, okulu değiştirme gibi şeyler de yapan bunu yapmasına zaten bir aile düzeni var olan bozulduğu için ekstradan çocuğun çevresi, okulunu da değiştirmemek gerekiyor.
Evet.
Yani buna konularda dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen.
Her çocuğun etkilenme düzeyi de farklı.
Bir de aynen.
Bazı çocuklar daha az etkili, bazıları daha fazla.
Aynen tabii canım değişiyor yani.
Ama bunu çocuğa önceden söyleyip, tabii ki de beraber ama ayrı ayrı değil, ikisini beraber oturup açıklaması gerekiyor.
Anne babanın değil mi? Açıklaması gerekiyor.
Ne babanın anneyi düşmanca göstermesi gerekiyor ne de babanın işte hani ya da ne de annenin babayı düşmanca göstermesi gerekiyor.
Ha evet, bu konu çok önemli.
Hani ikisi de, çünkü bu olunca çocuk ya anneye öfkeleniyor ya da babaya öfkeleniyor.
Aynen.
Bu konuda da çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, bir de önceden açıklanmalı. Mesela baba gidecekse işte baba gidecek.
Hı hı.
Bu çocuğa açıklanmalı ki çocuk bunu bilmeli. Önceden kendini ona göre hazırlamalı.
Aynen.
Bir de boşanmanın nedeni eğer çocuğun gelişim yaşı uygunsa aslında çocuğa açıklansa çok iyi olur.
Hı hı.
Çünkü çocuk kendini suçlayabilir.
Evet.
Babam benim yüzümden gitti, annemle babam benim yüzümden boşandı diye kendini suçlamaması için özellikle çocuğun suçu olmadığı üstüne basılarak söylenmesi çok daha doğru olacaktır.
Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü Naz'da da gördüğümüz gibi boşanmalar travmatik hale gelmemesi için bunlara dikkat edilse çok güzel olur.
Hı hı. Evet, Nazlı ve Recai ilişkisine bizim analizlerimiz, görüşlerimiz bu kadar. Sizler de altına yorumlarınızı, bizim gözden kaçırdıklarımız varsa.
Aynen. Aslında Stanford deneyi de vardı. Onu anlatmayacağım ama hani çok fazla sıkmak istemiyoruz diye.
Evet.
Merak edenler oraya bakabilir Stanford deneyine. Bu mahkum gardiyanla ilgili bir deney.
Hı hı.
Yani köle efendi, efendi olunca neler yapabiliyor?
Evet. Aynen. Hı hı.
Köle köle olunca neler yapıyor? Aslında bunu anlatıyor. Tam da Nazlı ile Recai'nin durumu Stanford deneyine uygun bence.
Evet, bunu da merak edenler okuyabilir ki çoğu belki psikolojik danışman da biliyordur.
Aynen. Biliyordur aynen. Diğer bilmeyenler bakabilir Stanford deneyine.
Hı hı. Evet.
Bizi dinlediğiniz için <laughs> teşekkürler.
Bizden bu kadar. İkinci dönemdeki ilk videomuz buydu.
Aynen.
Başka çekmek istediğimiz videolar isterseniz yazabilirsiniz yorumlarınıza. Kendinize iyi bakın.
Beğenip abone olursanız seviniriz. <laughs>
Evet, kendinize iyi bakın.